Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde Türkiye ile birlikte Katar, Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğu garantörlüğü ve imzasıyla hayat bulan deklarasyon bir başka ifadeyle niyet metni veya mektubu hukuken değilse bile ahlak, ahlaken bağlayıcı mahiyettedir. Ne var ki Hamas ile İsrail arasında varılan geçici ateşkes kararı henüz kalıcı ve kesin bir bağlayıcılığa kavuşamamış, beklendiği gibi İsrail'in ateşkes ihlalleri peyderpey görülmeye başlanmıştır. İsrail geçtiğimiz pazar günü Gazze şeridinin güneyindeki Refah'a hava saldırısı düzenlemiştir. Her ne kadar ateşkesin yeniden uygulamaya başlandığı açıklansa da imzasına ve taahhüdüne riayet ve sadakat göstermeyen bir haydut devletin tekrar savaş ve soykırım etabına dönmeyi planladığı ortadadır. İsrail'e güven olmayacağı, güven duyulmayacağı hepimizin malum olsa da temennimiz ihtiyatlı ve temkinli bir iyimserlikle hareket etmek suretiyle kalıcı ateşkesin temini, mütakiben iki devletli barış anlaşmasının ikmali, uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler'in ısrarlı girişimleriyle derhal hayata geçmelidir. Dahası İsrail'in Lübnan'ın güney ve doğusundaki yerleşim yerlerine yaptığı hava saldırısı bu şirret devletin sakin ve sağduyulu olmayacağını bir kez daha teyit etmiştir. Neresinden bakarsak bakalım İsrail bölge ve dünya barışına doğrultulmuş Siyonist silahtır. Bu silah susmadıkça, Filistin Cumhuriyeti kurulmadıkça, mazlumların gözyaşları kurumadıkça ne istikrar, ne huzur, ne de barış tesis edilemeyecek korkunç nitelikli hak ve hukuk gaspları eksik olmayacaktır. İsrail'in karanlık sicili, suça, suça batan ilkel ve şımarık iktidar siyaseti, bölge ülkeleri ve insanlık vicdanı aleyhinde her türlü musibetin kaynağıdır. Bu zulüm ve zehir üreten kaynağın ya ıslahı ya kurutulması, küresel adalet ve küresel güvenlik mimarisinin şaşmaz görevi, şüphe götürmez mesuliyetidir. Bir başka önemli mesele ise Gazze'de İsrail'in silahlandırıp sahaya sürdüğü çetelerin tehlike saçan eylemleri ve neden ve neden oldukları tahrik ortamının barış ve ateşkes çabalarını zedelemesidir. Hamas'ın silah bırakmasını dayatanların silahsız bir halkı canlı hedef haline getirmek için yeni bir faaliyet içine girdikleri veya girecekleri kuşkuya yer bırakmayan bir tuzaktır.
İki devletli çözüm vücut bulduktan sonra elbette Hamas'ın atacağı adımlar olacaktır ve silah bırakmak bunlardan birisidir. Ancak hakikat temelinde inşa edilmesi gereken iki devletli çözüm iklimini hakim olmadıkça tek taraflı silahsız, silahsızlanmanın na-, nasıl sağlanacağı, nasıl tasvip ve tasdik edileceği sancılı bir muammadır.